Bugün sizlerle beraber soru cevap videosu yapıyoruz. İlk bakalım. Birisi yazmıştı. Ha. Kaç yaşındasın? on. Boyun kaç? bir nokta kırk. Kaçıncı sınıfsın? Dördüncü. Hangi tutumu tutuyorsun gelse? Bu arada hastayım. Bir geçmiş olmuş olur musun? Geçmiş olmanızı alırım. Nerede yaşıyorsun? İstanbul. Daha da soru isteyen varsa yazsın. Onları da ekleriz. Hadi herkese bay bay.